Ülkeyi sosyal hukuk devleti ilkeleri yerine şirket gibi yönetme anlayışı iktidar olmuşsa milyonlarca emekçi acı çeker, bir avuç azınlık bayram eder. Ülkemiz yeteri kadar zengin. Hala borç faiz ekonomisiyle düze çıkacağımız masalıyla bizi oyalamayın. Çözüm, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında olduğu gibi devlet öncülüğünde tarım ve sanayi işletmeleri kurarak istihdam yaratmaktır. Dışa bağımlı hale getirdiğiniz tarımı desteklemektir. İflasa sürüklediğiniz esnafı, KOBİ'yi teşvik etmektir. Özelleştirilip yerli ve yabancı tekellere peşkeş çekilen kurumlar yeniden kamulaştırılmalıdır. Sağlık ve eğitim kamu eliyle parasız olmalıdır. Çocuklarımızın ve torunlarımızın istihdamı sadece kar odaklı çalışan özel sektörün performansına bırakılamaz. Devlet tarımda ve sanayide istihdama öncelik veren, kamusal yararı ve toplumsal refahı önceleyen işletmeleri yeniden kurmak zorundadır.
Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe. Sermayeye değil, emekliye bütçe.
Bizler bu ülkenin emeklileri, birlikte üreten, eşitçe bölüşen bir Türkiye'de alnımız ak, başımız dik, huzur ve refah içinde dostça yaşamak istiyoruz. Bunu gerçekleştirebilmek için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Bu mücadelede ülkemizin tüm ezilen kesimlerini yanımıza birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Emekliler olarak taleplerimiz, emekli ve dul yetim aylıkları insanca yaşamaya yetecek düzeye çıkarılsın. En düşük aylık, en düşük memur aylığıyla eşitlensin. Memur emeklilerine yasanın emredici hükmüne rağmen iki yıldır ödenmeyen seyyanen zamlar topluca ödensin. Konutsuz emeklilere gelirlerine uygun ödemeli sosyal konutlar yapılsın. Konut sahibi olana kadar kira yardımı sağlansın. Emekli sendikaları statü yasası çıkarılsın. Emeklilerin sendika kurma ve toplu sözleşme hakkı anayasal güvenceye kavuşturulsun. Aylık bağlama oranı eskiden olduğu gibi yüzde yetmiş olsun. Bayram ikramiyesi adı altında yılda iki defa yapılan ikramiye ödemelerine banka emeklileri de dahil edilsin. Tüm emeklilere yılda dört defa birer aylık tutarında ikramiye ödensin.
Emekli aylığı promosyonları üç yılda bir değil, her yıl ödensin. Emekli aylıklarından alınan muayene, tedavi ve ilaç katkı kesintileri kaldırılsın. Toplu taşıma araçlarında emeklilere ve eşlerine ücretsiz ulaşım hakkı sağlansın.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.